Dilan Polat'ın gelin olarak gittiği Sezgin Polat abi yani. O ev, bu ev ama aslında o evin bu hali böyle değil. Eski görüntüleri de elimizde var. Görmüş olduğunuz gibi.
Bir zararlar yoktu kuzum bak. Allah.
Görüşüyor muydunuz?
Ha bak buralarda yok, konuşurduk giderdik ama bir zararlar yoktu.
Birbirinize gidip gider mi? Gelip gider
Fazla girmedik. Ama burada böyle oldu, konuştuk, ettik, kadına bir zararlar yoktu ya. Kendi yağıyla, kendi suyuyla kavruldular ama kimseye bir zararlar yoktu kadınla kocasına.
Biz Sezgin abinin elinde büyüdük diyebiliriz. Bize burada abilik yapan bir abimizdi. Yani komşulukları falan çok iyi insanlardı.
Ya Engin Polat'ın annesi ve babası.
Annesi ve babası. <clears throat> Evet.
Dilan Polat'ı tanıyor musunuz?
Dilan Polat'ı gelin geldikten sonra burada görüyorduk. Elinde kamerasıyla beraber fotoğraf çekimlerine falan giderken görüyorduk sadece. Buradayken maddi durumları kendilerine yetecek şekildeydi. Buradayken öyleydi ama sonrasında buradan taşındıktan sonrasıyla hakkında çok bir bilgimiz yok.
Birbirinize gidip geliyor muydunuz misafirliğe?
Misafirlik olarak değil de burada kapının önlerinde oturup sohbet etmek. Sezgin abinin kendine ait araçları var. Sezgin abi ticari taksi işiyle de uğraşıyordu. Kiralık taksileri vardı. Nakliye işiyle uğraşıyordu. Yani durumlar öyle çok kötü durumda değillerdi.
Ne zaman taşındılar buradan?
Buradan yaklaşık 4-5 sene önce Sezgin abiler taşındı. Engin ondan da 1-2 sene önce falan taşındı. Engin Bey'in dış cephe kaplaması yapıyordu. Askerden geldikten sonra dış cepheyle uğraşıyordu. İnşaat işiyle uğraşıyordu.
Kiracıyım burada. 3 yılda oturuyorum. Yani sizi gibi tanıyorum medyada. Eskiden burada müşterimdi. Gelip gidiyordum. Uydu işi yapıyordu. Öyle tanıştık. Kızı oturdu bizden öncesi. Daha öncesi kendisi oturuyordu. Sonra kızına verdi. Kızından sonra bize kiraya verdi. 3500.
Tanıyorum. Tanıyorum ama iyi olarak da tanıyoruz yani.
Dilan Polat'ı görmüş müydünüz?
İşte zaman zaman görüyordum.
Ne iş yapıyorlardı?
Bunlar ne iş yaptığını ben bilmiyorum. He, bir güzellik merkezi açmışlar herhalde.
Evet.
He, fazla bir şey bilmiyorum. Kamyonetler vardı. He, öyleydi. Hiç gitmezdim. Sokakta görüşürdük. Evine gitmedim. He.
Ne zaman taşındılar?
5-6 sene oldu. Gelin olaraktan o Dilan Polat orada oturdu. He, o binada oturdu. Oradan da gittiler. Burası kayınpederin evi, oturmadı. İkinci kat herhalde.